Selamun girelim. Aç güncelle yapmayacağım. Hmm. E futbol o zaman. E futbol, e futbol. E futbol, e futbol. Uuu, e futbol, e futbol. Yuhu, e futbol. Konami. Uy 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 uy.
Ando mudinho, olho pra ela e digo: sou vaqueiro, marajoara, esses olhos de copo se encontra com meu, acho que vai me encantar. Uma cantiga pra lançar do vagabundo.
Akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan
Hello, everybody, and welcome
Evet.
hepinize hoş geldin diyoruz.
to today's match.
Hadi kazanmayı bilirim.
Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun. Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük.
Hı?
Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek.
Koş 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 koş. Hayır hayır hayır.
Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi görünüyor.
Hayır. Hayır bilebiliriz.
Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor. Deniyor.
Gol! Gol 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 gol.
Gol! Samsunspor attı golü.
Evet.
Vurucu darbe geldi.
Gol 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 gol. Yahoo.
Müthiş bir farkındalık. Yapması gerekeni anlayıp hemen harekete geçti.
Yuhu yuhu.
Vuruşların gol olacağı bu kadar kesinken ekstra dokunuşlara hiç ihtiyaç yok gibi.
Evet.
After seven minutes.
Samsunspor harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Soner Aydoğdu. Soner Aydoğdu. Muharrin Naki. Kaleye!
Gol!
Etkileyici bir gol. İki oldu. Daha yeni başladık.
Yuhu,
Pasın ve koşunun zamanlamasına ne diyeceksin?
yuhu, yuhu, yeah.
Bir kez yaptılar, bir kez daha yaparlar.
Gol gol gol. iki sıfır iki sıfır iki sıfır.
Ve ikinci golü de atıyor. İşler epey kolaylaştı.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Hop. A, alamadım aldım.
Hemen müdahale etti. Samsunspor kısacık süreye iki gol sığdırdı ve iki sıfırlık skorla kontrolü eline aldı.
Şu.
Offside'e yakalandı.
Ne yapa? Nasi? Pat.
Pardo. Aşırtıyor. Schindler takım arkadaşlarından özür diliyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı.
Tamam, ne yapıyorum?
Keyif kaçıran bir
İleri doğru güzel yakaladı. Vuruyor.
Bak. Vuruyordu. Bak. Oh. Ha. Oh. Ben
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Soner Aydoğdu çok uzağa bakmıyor.
bu. Hayır, koş koş.
Ve top havada.
Bu. Koş.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Koş koş koş.
Geçmeyi başardı. Kıran kırana enfes bir mücadele.
Am.
Sert bir pas oldu. Schindler. Koşan arkadaşına doğru müthiş bir pozisyon. Etkileyici adımlar.
Hop.
İnanılmaz hız ama savunma bu seferlik izin vermedi.
Birinciye kazandım.
Kaçınılması zor bir sonuç. Çok fazla trafik vardı.
Trafik mi?
Enfes güzel vurdu. Ve top ortada. Bir şans daha.
Oha.
Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Hızlıca fark edip hemen tepki verdi.
Hayır başladı.
Van Drongelen. Kaleyi görüp şansını deniyor.
Bir de bitti.